Yiğit. İçecek al Yiğit.
Bir fiyatla anlaşalım ama yirmiden bir. Bir tane. Alayım yirmi. Baya baya. Verdiğini alayım, şunu karıştır. Tamam. Alayım yirmi. Dur bir saniye.
Ne alırsan beş lira.
Ne alırsan beş lira.
Tanesi beş lira. Neyse sen çıksın.
Hadi hocam buyurun.
Başlamıştı satış, daha az sonra geleceğim.
Tamamdır hocam.
Allah'ım ne kadar renkli bir kurabiye.
Sizin için ellerimle yaptım. Dönemin yedi bir şey
İnsan başkalarına yardım ettiği, başkalarını sevdiği kadar yükselir. Okulumuzun düzenlediği kermesimizin, kermesimize hepiniz hoş geldiniz. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ederiz. Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Öğretmen, yardımcı personel, öğrenci, velilerimizle işbirliğiyle bugünü düzenledik. Bize öncülük eden okul müdürümüz Mustafa Ataman'ı açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu nice okumaktır.
Okudum bildin deme. Çok taat kıldım deme. Eğer hak bilmez isen abes yere gelmektir. Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Daire Amirlerim, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim, misafirlerimiz, öğrencilerimiz. Okulumuz Şehit Nurullah Saraç Anadolu Lisesi ailesi olarak yapmış olduğumuz kermesimize katılımından dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Bu etkinliğimizin çıkış noktası yardımlaşma ve dayanışma duygusudur. Bizler mutluluğun paylaşıldıkça, ekmeğin bölüşüldükçe artacağına, dert ve sıkıntıların birlik ve beraberlikle çözüleceğine inanıyoruz. Bunun en bariz örneği ülkemizde yakın zamanda yaşanmış olan deprem felaketi sonrasında insanımızın vermiş olduğu asil sınavdır. Biz de okul olarak depremzede kardeşlerimizle bu zor zamanlarda beraber olduk ve beraber olmaya devam edeceğiz. Kermesimizin en yakın hedefi öğrenci merkezli ihtiyaçların karşılanmasıdır. Son iki yıldır üniversite sınavlarında sıralamaya ilk bin öğrenci yerleştiren okul olarak maddi sıkıntı çeken öğrencilerimize oluşturacağımız fon ile yardımda bulunmak bizim birinci hedefimizdir. Yine bizler inanıyoruz ki komşusu aç iken kendisi tok olarak sabahlayan kimse makbul kimse olamaz. Bu duygu ve düşüncelerle etkinliğin hazırlanmasında emeği geçen tüm öğretmen ve mesai arkadaşlarımıza, öğrencilerimize, fedakar velilerimize, bizlere her türlü desteği sağlayan Belediye Başkanımız Sayın Cevat Şensoy'un şahsında belediye personeline ve katılımlarınızdan dolayı siz değerli misafirlerimize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Konuşmalarından dolayı okul müdürümüze teşekkür ediyoruz. Hepimiz dünya denen geminin yolcularıyız ve onun karaya vurup parçalanmasına izin vermemeliyiz. Çünkü ikinci bir Nuh'un gemisi olmayacaktır. Bir araya gelmek başlangıçtır. Bir arada durabilmek ilerlemedir. Birlikte çalışmak başarıdır. Etkinliklerimizin hayırlara vesile olması için ilçe müftümüz Ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, pardon, İlçe Müftümüz Sayın Bayram Karar'ı dua yaptırmak için davet ediyorum. Aynı zamanda İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve diğer protokol üyelerini de kermesimizin kurdele açılışını yapmak üzere kurdele kesmeye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealena minel muslimin. Ni'meti celilullah, berekatı halilullah, şefaati ya Resulallah, ya Rabbel alemin. Bizleri yediren, içiren ve Müslümanlardan kılan Rabbimiz, hamdimiz, senamız, şükürlerimiz sanadır. Kulluğumuzu, hamdü senalarımızı, şükrümüzü dergahında ahsen-i kabul ile makbul eyle. Ya Rabbel Alemin, bugün burada Şehit Nurullah Saraç lisemizin öğrencilerinin eğitimlerine katkı amacıyla düzenlenmiş bulunan kermeste bulunuyoruz. Bu hayırlı kermes faaliyetinde yiyenleri, içenleri ve bu kermeste türlü çeşit katkıları sunanları cümlemizi affeyle, mağfiret eyle ve bu güzel hizmete katkı sunanların hizmetlerini kabul eyle, bereketlerini ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ilim irfan yuvası okulumuzda, okullarımızda öğrencilerimize, hocalarımıza, idarecilerimize hayırlı, üstün başarılar nasip eyle ya Rab. İlahel Alemin, öğrenci kardeşlerimizin girecekleri bütün sınavlarında ve üniversite sınavlarında zihinlerine açıklık nasip eyle ya Rabbi. Zihinlerini, yollarını, bahtlarını, nasip ve kısmetlerini açık eyle ya Rabbi. En güzel sonuçları almalarını nasip eyle ya Rabbi. Öğrencilerimizin, gençlerimizin buralarda en güzel eğitimleri alarak vatanımıza, milletimize, Müslümanlara ve insanlığa nice güzel, hayırlı, üstün, başarılı hizmetlerini nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Kermesimizi, bu güzel hayırlı faaliyeti en güzel şekilde bereketlenmesini, hayırlar getirmesini, hayırlı güzel bereketlerle neticelenmesini nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Milletimize nice güzel, hayırlı Hayırlı işlerde, hayırlı faaliyetlerde, birlik ve dirlik içerisinde güzellikler yaşamayı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Allahümme zid ve la tengus bi hurmetil Fatihate ma'as salavat.